Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kutu açılımı yapacağız. Yeni hesap açtım. Hemen I D'imi göstereyim. Şu şekilde bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle kutularımızı gösterelim. Kupa yolunda dört yüz ellideki bir küçük kutumuz var. yediden başlayıp yirmi beşe kadar da bir sürü kutumuz var. Ve o da değil. kırk elmasla buradan bir tane de Ender Savaşçı alacağız. O zaman hemen Ender Savaşçımızı alalım. Poco. Güzel. İkinci Ender'imizi hemen aldık. Kupa yolundan başlayalım o zaman. Bir şey vermeyeceğini, vereceğini de beklemiyordum zaten. O zaman hemen başlayalım Brawl Pass'taki kutularımıza. Arkadaşlar çok emek var. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. otuz abonede normalde bir video gelecekti. Kutu açılımından yani bu akşam gelecek arkadaşlar o otuz abone özel videosu. Çok güzel olacağına inanıyorum o otuz abone videosu. Hadi başlayalım. Küçük kutudan zaten bir şey gelmez büyük ihtimalle. Büyük kutuyu açtım, kırk beş altın üç, üç verseydi belki verebilme ihtimali vardı. Mega kutu altı güzel. Bakın ne geliyor. Barley. Güzel. Daha savaşçılarımız zaten az. Ender falan veriyor. yetmişten bir şey vermez. Küçük kutudan bir şey vereceğini sanmıyorum. Hadi büyük kutu. Vermedi. Aa, veriyor. Daryl. Evet, güzel. Daryl vermesi güzel oldu. Bundan bir şey çıkmadı. Bakalım büyük kutudan verecek mi? kırk yedi altın vermedi. üç yazsaydı belki verirdi. Büyük kutumuzdan da bir şey vermiyor. Mega kutu, mega kutudan altı yazacağını sanmıyorum. altı yazdı. Aa, sanmıyordum ben altı yazacağını. Rosa güzel. Enderleri bitirdik ve bu arada Rosa'nın yeni görünümünü de görmüş oldunuz arkadaşlar. Videoda. Enderleri bitirdik. Oo, ben çıkacağını sanmıyordum bu kadar arkadaşlar. O zaman hemen son kutularımızı açalım. Evet, küçük kutumuzdan ve son büyük kutumuzu açalım. Evet, bir şey vermiyor. O zaman kaç savaşçı çıkmış? dört savaşçı toplamda çıkmış arkadaşlar. Ee, dört yüz altmış dokuz kupada dokuz savaşçım var. Gayet güzel arkadaşlar. O zaman sizden bir de otuz kademe olmaya çalışalım. Bu video biraz uzun olacak. Evet, Nita görevini yapacağım. Nita göreviyle beraber de ne görevi yapalım? Ee, elmas kapmaca yapalım. otuz kademe olursa güzel olur ha.
Büyük ihtimal Jessie'ye kadar ilerleriz. Jessie ile beraber beş savaşçı toplamı çıkar. Adamı öldürmem lazım. Onu ben öldüremedim ama. Evet, onu öldürdüm. Attım şuraya doğru ayıyı. Bak bu sefer kasmıyor internet. Farkındaysanız. Düzelteceğim demiştim. Ama her an kasabilir. Çünkü üst kattayım. Sen birazcık, ben de seninkini çalayım derken öldürdü. Onu ben alabilir miyim? Tamam. Aldım. Ultimi şuraya doğru salladım. Hayır, öldürme. Tamam. Surge kardeş yardım etti de. Aa, ayımı öldürdü. Ayımın öldürdüğü kill sayılıyor büyük ihtimalle. on beş kill toplamda almam lazım. Bunu da çalamadım. Ama öldürdüm bir tane şeyle. Ultimi şuraya doğru salladım. Ama öldürdüler. Neyse bir tane daha doğuracağım. Tamam. Öldür. Tamam. Güzel ya. Güzel kill aldık. Maçı da kazandık. Güzeldi. O üstüne son saniyede bir tane daha kill aldık. Bayağı güzeldi. Abi toplamda altı kill alıp bir tane görev bitirdik ve on beş şu an yok et görevinde bayağı az kaldı. iki yüz elliyi aldığımızda bir kademe atlayabiliyor muyuz? Hayır. otuza kadar ilerlemeye çalışacağım. Görevler bu kadar. Büyük ihtimal otuz olurum. O zaman hemen elmas kapmacının ikinci maçına geçelim. beş dakika olmuş video. Bu video birazcık uzun olabilir belki. Öldüremedim ya. Ya abi dalmayın dalmayın ya. Adamlar kilini çalıyor. Ayımı öldür onu. Tamam. Öldürürsün. Ay ya Brock benim kilimi çalıp duruyor ya. Bak şimdi bir daha çaldı kilimi. Ya bak bir daha çal. Allah Allah. Bir de öldüm daha sonrasında ya. Hepsi Brock'un suçu. Kilimi çalıp bir şeyler yapıyor. Koltuğa da başlayacağım ya. Hepsi kilimi çalıyor. Ya küfür edeyim mi istiyorsunuz?
Allah Allah. Al. Tamam. Anita'yı öldürebilirim. Bu maç da güzeldi, evet. Kaç kilo almışız? dört kilo. Ve bir tane görev bitirmiş oğlum. Her maçta bir görev bitiriyorum. Evet. Güç puanımızı oğlum. Bütün karakterlerimi geliştirebiliyorum buna ya. Hangisini versem? Ben kolda vermek istiyorum. Video yedi dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın. otuz aboneyiz. Hedefimiz kırk abone. Dur bir dakika. Nita'nın bir tane görevi kalmış. Ee, bu sekiz maçı e, Primo ile beraber yapacağım. Çünkü Nita'nın bir ma- maçı kalmış. Ezan sesi geliyor. Bu arada arkadaşlar bazı videolara tepki falan vereyim mi? Onu da yazabilirsiniz. Ee, Brawl Stars TikTok izleyeyim mi? Yani yorumlarınızı bekliyorum. Challenge'lar koyabilirsiniz falan verebilirsiniz. Onları da videoda derleyip yapabilirim. Güzel şeyler var yani bir sürü. Müziğin sesini açarak mı oynayayım? Müziğin sesini kapatarak kapatarak mı oynayayım? Yazabilirsiniz yani. Onita benim hedefim. Bak öldürme. Ben öldürdüm. Onu da ben öldürdüm. Maçta bayağı kill aldım ha. Ama kill görevim var mı ki daha? Bilmiyorum. Bak kesin yok yani. Kill görevim yokken az kill alırım. Kill görevim yani varken az kill alırım. Yokken çok kill alırım. Bu mantıkla yani. Bakar mısın? Hiç kill'imi almıyorlar. Keşke ölmeseydim. <laughs> Bütün elmaslar da bendeymiş. Farkında değilim. O şey niye öyle? Neyse öldü zaten bunların. dokuz elmaslı adam öldü. Çok unutmuş yalnız o buluyor ya. dokuz elmasla bize dalıyor.
Dışarıdan çocuk sesi geliyor ya. Evet. Babam arıyor. Videonun içinde arıyor. Baba var ya videonun içinde aramasaydın ya. Arkadaşlar videoyu durduracağım iki dakikalığına. Evet arkadaşlar bir daha geldim. Babam aradı, bir onunla konuştum falan. Bir daha geldim. Her an arayabilir. Büyük kutu birikmiş. Onu açtım. Evet. Bir şey çıkmadı. Bu arada otuz kademe olmamız çok az kaldı. Abi şu anda e, Nita'nın bitti. Şimdi arkadaşlar beş maç kazan El Primo var ya. El Primo ile beraber elmas kapmaca oynarsak toplamda El Primo'nun görevlerini yaptığımızda zaten elmas kapmaca görevleri de bitmiş olacak. Ve savaş topuna geçeceğiz. Ve de bu maçtan sonra e, otuz kademe, kademe olursam e, bir tane daha karakter çıkarma ihtimalim var yani. Her an çıkarabilirim. Dur şu şeyi şuraya şöyle koyalım, tamam. Dur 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 dur. Poco gel. Ölsen tamam. Çünkü kill şeyim de var. Bali sen de. Ucunu aldım. Poco'ya dalmayacağım çünkü beni alır. Ama şu cana da alırım. İkisini de öldürdük. Ama birisini çaldı. Şöyle. Dur ben de seninki. Ya hayır ya. Tamam. Ultisini bana çakmadın en azından. Tam ulti atarken Barley bana vurdu. Video on bir dakika olmuş. Neyse atarım. Normalde on dakika geçtiğimde telefon numarası falan istiyor da bu sefer atarım. Dur hayır. Orada o şeyi kesemedim. Bütün her şey bende ama dağılacağım. Çünkü öleceğimi sanmıyorum ya, ölmem. Aslında öl ölme ihtimalim var. Kaç. Ya Poco'yu öldürebilirdim aslında. Ölmeyeceğimi sandığım için dalacağım. Son saniye bağlı öldü. Ya ne ara benim kilimi çaldı? Barley. sekiz kişi öldürmüşüm. sekiz maç kazan görevi var. Yani bayağı bir şey yapmış.
Yine etkin. Ha, aynen. Görünmez şey gelmiş. Onun da mı şey var? Bir dakika. Onun şeyi bunun şeyleri oluyor değil mi? Mantıken. Öyle olması lazım. Burada şurada bir şey kalmış, hemen Jessie'mizi alalım ve beşinci savaşımızı yapalım. Bir videoda beş karakter ama altı karaktere çıkabiliriz büyük ihtimalle otuz kademe olursak. Ee, hemen o zaman diğer maçımıza geçelim. Tek hesaplaşmayı aldım çünkü tek hesaplaşmada bir maç sonra bir tane görev bitecekti ve iki yüz elli veriyor. Bunun için tek hesaplaşmayı aldım. Sonuçta tek hesaplaşmada da El Primo'nun görevini yapabiliyoruz. Dur hemen öldüreyim. Diğer yerden çocuk sesleri geliyor. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Oynuyorlar galiba çünkü. Bir şeyler yapıyorlar. Daldım kafana senin. Arkadaşlar e, bir tane daha biriktireceğim bir hesap var arkadaşlar. Eğer bu videoya otuz like gelirse ki gelme, gelmez büyük ihtimalle. Çünkü çok emek var yani videoda abi. otuz like atabilirsiniz zaten. Ama zaten otuz kişiyiz. Gitgide büyüyoruz. on dört dakika oldu video. Gidiyor da. Bak bir tane görev var demiştim. Bir de abi tek hesaplaşmada şu var, onu da yapmak istiyorum. Sonuçta hep onun görevini de onun şeyinde yapabiliyoruz. Ve de yirmi dokuz kademe oluyoruz. Onun küçük kutusunu açalım. Bir şey vermedi. Zaten vereceğini de beklemiyordum. Dur bir dakika, şimdi görevlere bir bakalım. Evet, bunun üç maçı kalmış. üç maç kazanın da bir maçı kalmış El Primo'yla. Şimdilik bunu yapmıyoruz abi. Şu anda tek hesaplaşma görevlerini bitirelim. Tamam. O zaman diğer maçımıza geçtik. Video bayağı uzun oldu yani. Şuraya alalım tekrar. Diğer adam bir tane gördüm, kafasına indim, öldürdüm. Sen benim üçüncü kilim olacaksın.
Şurada sanki biri vardı. Yokmuş. Hayır ya, ultimi yan kullandım boş yere. Neyse bir an orada birisi gördüm. Neyse zaten ulti o kadar da işime yaramıyor. Ben öldürmekle hasar ver görevini yapıyorum. Bir de kazan. Zaten adam öldürdüğümde kazanmış da oluyorum mesela. beş kişi öldürürsem kazanırım. üç maç kazandım, bir şey bitti. Bu arada yirmi dört düşman yok ediyor. Çok az kalmış. Şunu da bitmesine çok az kalmış. Yani bayağı bir şey gelecek. Belki otuz bir oluruz ha. Öyle bir ihtimal de var. Bakalım çıkacak mı mega kutudan? Şu ümitli değilim ama neyse. Burada çıkarsa iyi bir şey çıkma ihtimali de var ha. Destansı falan. Çıkma ihtimali de var. Çıksa çok güzel olmaz mı? Ama çıkmayacak. Poco sen benim ilk kilim olacaksın. Dur. Dibine girebilirsin ilk kilim. Evet. İlk kilim oldu. Ultim de dolu. Önüme çıkan adamı öldüreceğim. Önüme çıkan adamı öldüreceğim. Nerede ya? Sanki şurada birisi gördüm ama atlamayacağım. Çünkü diğer maç çalıda birisi görmüştüm. Ultimi yanlış atmıştım. Ama gerçekten burada birisi var bu sefer. Kafasına indim ve ikinci kilim bul oldu. Şuradaki yükleri alalım. Tamam. Diğer adam kafana az kala inecektim. Neyse öldürürüm ya. Hiç sıkıntı değil. Bir yüklü Fadik. Evet öldü. Rahattı. Aa, bir maç sonra çok güzel şeyler alabilir. Aa, şimdi büyük açacağız. Büyük sonra bir şey çıkmaz zaten. Bunu kutudan çıkacak mı acaba? Çok merak ettim ya. Çıkarsa çok güzel olmaz mı? beş saat olmuş. Bir videoda beş saat güzel. Bu arada otuz iki falan olur ha. Aslında yirmi dakikayı geçmemesi lazım aslında videonun ama neyse. Yaparım ben bu şekilde. on yedi dakika olmuş. Hatta on sekiz dakika. Arkadaşlar çok güzel bir video değil miydi ama? Bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Yorum okumayı çok seviyorum. Ve yani çok kişinin de yorumuna kalp atıyorum. Bunu çekmemi istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz.
Öldürdüm senin kafasına atlayarak. Onun katili ol. İkisini de ben mi aldım? Hmm. Senin, sen benim galiba benim yanımda olacaksın. Barley, sen benim işim bitiyor. Öldüremez büyük ihtimalle. Aynen. Bu da kolay işte. yirmi dakikaya gidiyor video. Bu arada otuz olduğumda video bitecekti ve otuz oldum. otuz bir olduk hatta. otuz iki. Yok, otuz bir aynen. Ben büyük kutuyu hemen açmak istiyorum. Ya abi keşke mega kutudan çıksaydı karakter ya. Bir çıktı. Abi çok güzel değil mi ama destansı çıktı. Çok güzel. Acayip güzel. Videoyu böyle bitirmek çok güzel oldu. Mega kutudan da beş yazdı zaten. E, büyük kutudan çıktığı için mega kutudan çıkmazdı zaten. O zaman arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşürüz.